Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selin Timuçin. Bugün sizlerle beraber portakal sıkıyoruz. Bu arada size bir şey söylemem gerekiyor. Kış mevsimi geldiği için C vitaminimize ihtiyacımız olduğu için bugün portakal sıkıyoruz. Kış mevsimlerden çok hastalıklar bulaşıcı olduğu için C vitamini yapıyoruz. Hastalıklardan korumamız için. O zaman çok uzatmadan videomuza başlayalım. Evet, portakal sık. Burada malzemelerimizi söyleyelim. Portakal sıkacağımız, bardağımız ve portakallarımız ve bıçağımız. Evet, şimdi kesiyorum. Korkmayın arkadaşlar, ben beceririm. Evet, ilk önce bunları bir sıkalım. Evet, diğer portakalımıza geçtik. Sıkıyorum tüm gücümle. Şıkı şıkı sesler geliyor. Tamam. Şuradan keselim. Çok Çok güzel. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.